Çapraz bulaşma, glutensiz gıdaların gluten içeren gıdalara doğrudan ya da dolaylı temaslar etmesi sonucu gluten e, partiküllerinin bulaşmasını ifade eder. Şimdi ben size bir örnek vereceğim. Kardeşim Irmak size bir örnek verecek. Şimdi şu bildiğimiz glutenli ekmek. Bunu kesiyorum ben burada. Hocam evet, ışık düştü.
Buraları kes.
Buraları kesin. Şimdi bu glutenli ekmek. Ben bunu burada kesiyorum. Güzel kesiyorum şu an. Kestim ekmeğimi. Şöyle bir de şeyini savurup. Şimdi bu ekmeğin kırıntılarını kenara atıyorum.
Şimdi ay, glutensiz ekmek.
Şöyle göstereyim. Şimdi şu glutensiz ekmeğimiz. Şimdi ben bunu alıyorum. Bir dilim aldım. Bunları kenara ittim. Bunu kesiyorum şu an burada. Şöyle göstereyim size. Hı, gözüküyor. Şöyle şu ekmeği kestim.
Bunun kırıntıları bunun içine girdi şu an.
Aynen, şu an çapraz bulaşma oldu.
Yani yemiş gibi olursunuz yani glutenli bir şey.
Aynen. Glutenli ve e, şun, insanların en çok hata yaptıklarından biri de şu. Glutensiz makarnayı glutenli makarnanın yanına koyup havada e, temas etmelerini sağlıyorlar. Ve bu da yine yemiş kadar oluyorsun. Şimdi kardeşim bir tane e, şey gösterecek.
Bir örnek yeter. İlk öncelikle şöyle bir tabak.
Bir tane. Ay hocam pil seviyesi beş kaldı, hızlı.
Ee, bunu buraya koyduğumuzda sonra aa bizim işimiz çıktı. Bu kuru zaten diye bunu buraya koyup şöyle glutensiz ekmeği burada şey yaparsak yine aynı şey olur.
Evet ve zaten e, glutenli şey kestiğimiz bıçakla da ekmeği kesersek glutensiz ekmeği yine çapraz bulaşma oluyor. Yemiş kadar oluyorsunuz. Bunlara dikkat edin. Glutenli ürünleri glutensiz ürünlerin yanında tutmamaya özenle özen göstererek tutun. Gerekirse kendinize bir dolap yapın. Bizim öyle bir dolabımız var. Annemiz babamız bize bir dolap yaptı. E, o yüzden önleminizi alın. <laughs> Yemiş kadar olursunuz. Biz dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşürüz.
Glutensiz beslenin, sağlıklı kalın.
Evet, görüşürüz.
Görüşürüz.